Akıl etmiş. WhatsApp'tan sesli mesaj göndermiş. Onun telefonunda duruyor. Fakat şebeke olmadığı için gönderememiş. Kırmızı ünlem işareti var. Tekrar gönder tuşuna bastığımda patır patır hepsi benim telefonuma iletildi. S M S atmış. Gelmedi. S M S dahil gelmedi. Yazdığı şey de şu: baba enkaz altındayım, yardım et. Sesli mesajı da iki tane sesli mesaj atmış.
Baba, Hatay'da deprem oldu baba. Hatay'da deprem oldu. Şu an enkazın altındayım. Lütfen bir tane ambulans. Lütfen bir tane ambulans. Ara. Ben, ben de çekmiyor konum. Peki şu konuma lütfen Hatay'a şöyle bir konuma ambulans gönderin diye yalvarıyorum.
Ambulans gönderdi ya. Bak.
Baba, ben galiba burada öleceğim. Hiç kimse yardım etmiyor. Baba gerçekten burada öleceğim galiba ben. Gerçekten baba çok kötüyüm. Mesajlarım sana gelmiyor. Baba.